Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Biliyorsunuz yeni bir sezon pas geldi. Aslında almaya pek niyetim yoktu ama aldım. Siz yine de görün diye. Şimdi tek tek sırayla ödülleri alalım. Şu çöplerden başlayalım ilk önce. Aslında değer bir şeyler yok da bakmayın yani. Kart olsun diye alıyoruz. Şunu alalım. Şunu alalım. Kiralık karakterleri millet ne yapacak ben anlamıyorum ya. Şu ödülü açalım. Bir on bir on iki tane karakterin yeteneğini satmıştım ben de fulldü zaten. Mecburiyetten. Sırayla gidelim bakalım arkadaşlar sona doğru. Pek güzel bir ödül de yok aslında ama siz de görün diye alıyorum. Şunlar elli. elli. Şu yetenek paketi. Şuna bakın ya. Setler de beş kuruş etmez. Vega elli kart. Işık da elli kart. Ne var burada? Neymiş bu? Ares'e yirmi beş kart. Şuradan nadir paket. Şuradan yetenek alalım. Dediğim gibi bayağı satmıştım. Ya beş binlik şeyde yirmi beş tane kart. Hiçbir şey değil aslında. Şunu alalım. Bunu da yakında alırız. Bu arada çay içiyorum arkadaşlar. yüz elli para. beş kuruş etmez. Masomu iyice. Aa, burada kart şu, bir saniye arkadaşlar. Nerede şu yüzde on kart bonusu? Hah, şunu alayım da hazır aklımdayken şimdi geri dönüş yapalım. Şuradan nerede kalmıştık? Evet. yirmi beş Çelik Şövalye. üç gün yine antrenör. X iki taraftar veriyor. beş yüz bin altın. bin beş yüz yeşil para. bin beş yüz elmas. Şunu alalım.
Bakalım. Şu çöp ya, bu kostüm paketleri ne işe? Ya bir iki bin D P verin, iki bin altın verin arkadaş ya. Vallahi bu altın ve D P şeylerini, slotlarını almadığım için çok pişman oldum ya. Yani gerçekten şu kostüm paketi var ya. Ne işe yarar, niye koyarlar ben anlamıyorum. İşte, işte boşlukları doldursun diye. Bir de otuz dokuz adım yapmıştır. Vallahi billahi bir alemler ya. Şimdilik şunu alalım. Korkunç şapka. Bizde yoktu. Şunları bir alalım. Hızlı hızlı atla yapalım. Şurada da hızlı hızlı atlayalım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Bu setler bende yoktu aslında ama görünüşü ve gücü güzel değil. Yani maksat görüntü olsun. Şimdi ne var burada alacağımız? Şunu da alalım. Şu boş ödülü de alalım. Yukarıdaki komşu ne yapıyor acaba ya? Pataküte set sesler. Şimdi burada Allah sırayla açıyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin istiyorsanız. Neler çıktığını siz de görün. Bizim ekipten çoğu kişi almadı. Çöp dediler. Adamlar da haklı. Azus para da değil. Ya şu yirmi beş kart veren yıldız askerini almadığıma çok pişman oldum ya. beş yüz yetmiş beş kartta kaldı. Şu bin taraftarı alalım. Şu yüzde seksen bonus da alalım. Arkadaşlar şu karakter bende birkaç elmas var bir bakayım. otuz yedi bin altı yüz. Bu karakter bende fulldü. Şunları geçelim. Bunlar bir işe yaramaz. Giysen de bir çöp. Şimdi karakterler bölümüne görelim. Nerede? Bakın bu bizde full. Mezarcı Dükü. otuz yedi bin altı yüz elmas var. Normalde bunun bin elmasa dönüşmesi lazım. Bakalım bin elmasımızı verecek mi Masomo? Karakter bizde full. Ondan sonra da ultralar açalım beraber. Orada da Vega'ya güzel kart veriyor. O yüzden hoşuma gidiyor.
Bakalım otuz yedi bin altı yüzdü. beş yüz. Yine otuz yedi bin altı yüz. Nasıl oldu bu iş? E, bizim bin elmas nerede? Bakalım gir çık da verecek mi acaba? Normalde bunun bin elmasa dönüşmesi lazım. Evet, altı ultra bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar hızlı hızlı alt, atla yapacağım. Ondan sonra da bakalım neler çıkacak. Bir elmasımızı yedi mi acaba bu oyun? Bakalım. Şimdi şunun altına dönüş, elması dönüş. Evet arkadaşlar bakın şunlara verdi. Bundan gerisini saymıyorum. Birinci ultramızı açtık. <coughs> İkinci ultramızı açalım. Gerisine bakmamıza gerek yok. Şunlara verdi arkadaşlar. İkinci ultrada. on boyutu ne yapayım ben ona ya. Şimdi üçü açıyoruz. Hop. Bakalım. Şimdi arkadaşlar. Bu sefer de Vega'ya kart vermedi. otuz sadece Işık Kraliçesi'ne verdi. Unutulmuş mumyayı hiç saymıyorum zaten. Bakalım. Yani şu elimizdeki karaktere eksi altı yüz bir çekiyorsun ya. Allah senin belanı versin Masoma'ya. Ölümcül zombi on yedi kart. Başka hiçbir şey vermedi. Bu sefer de yeraltı kralının karakter kartını düşüyor. Ya ne kadar rezil, şerefsiz bir oyunsunuz. İnsanlara eziyet yapıyorsunuz ya. Evet. Vega'ya sadece on yedi kart. yirmi bir ışık. Unutulmuş mumya hiç saymıyorum. Kaos şövalyesi sekiz kart. Çok verdiniz oğlum. Arkadaşlar bu kadar. Çoğu ödülü yedi. Doğru düzgün de kart vermedi. Siz bilirsiniz, ben normalde almazdım ama ne bileyim kafam esti aldım. Yoksa bu sezon pas almaya hiçbir niyetim yoktu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bakın şuna bak, elmasımızı yedi ya. Bakalım oyuna gir çıktı elmas düzelecek mi? Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz hayırlı geceler diliyorum.